Herkese merhaba, ben Onur Doğan. Bu RapidMiner eğitim setinin ilk videosu. Şimdi size RapidMiner'dan biraz bahsedeyim. Programla birlikte gelen bir tutorial kısmı var. Ee, bu İngilizce. Onu Türkçe'ye çevirerek bir eğitim seti hazırlayacağım. Böyle Türkçe bir kaynak olacak. Eğer İngilizce bilmiyorsanız yine de programı kullanabileceksiniz. Ee, biraz bilgi vereyim programla alakalı. Eğitim, araştırma, iş alanlarında kullanılabilen, kod bilgisi gerektirmeyen, basit bir kullanıcı arayüzü olan bedava bir yazılım. Onun haricinde işte veri bilimi alanında kullanılan bir platform. İşte veri hazırlama, makine öğrenmesi, metin madenciliği ve hmm, tahmin yürütme analizi ya da raporlama sıkça yapılabiliyor. Yaklaşık dört yüz binden fazla kullanıcısı varmış. İşte B M W, Intel, Samsung gibi yerlerde kullanılıyormuş. Onun haricinde e, S A S ve I B M, yani S A S ve I B M yazılımlarıyla da rekabet içerisindeymiş. Onun haricinde tamam artık e, G U I, yani Türkçesi G U I, <laughs> Graphical User Interface, yani kullanıcı arayüzü, ondan bahsedeyim. Bu oluyor. Şimdi ilk önce nereden açacağımı göstereyim. Ee, yani bu tutorial kısmını. Şuraya tıklarsanız pencere açılıyor. Buradan Learn'e, yani öğrenmeye gelin. Tutorial burası. Ee, bu e, programı indirip kurduğunuz zaman geliyor kendiliğinden. Şimdi şu ilk üç kısmı yapacağız. Buradan herhangi bir derse tıkladığınız zaman burada da bir açıklama veriyor zaten. Bu önemsiz. Tamam. Burada gördüğünüz gibi tutorial. Buradan yaptıkça next diyorsunuz. Size ne yapmanız gerektiğini anlatıyor. Onun haricinde e, şurada bir repository kısmı var. Buradan verileri alıyoruz. Samples mesela tıklıyorsunuz. Buradan dataya geliyorsunuz. Buradan e, bu da programla birlikte iniyor bunlar. Veriler. Biz genellikle şu e, Titanic, yani Titanic datasetini alacağız. Onda bayağı işlemler yapacağız. Ee, şuradan çıkayım. Burada kendi bilgisayarımızda olan benim daha önceden yaptığım şeyler var. Kaydetmişim. Onları kullanabilirsiniz, eğer yüklediyseniz. Sonra import data var. Buradan e, data yükleyebiliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. İşte benim bilgisayarım seçiyorsunuz. İşte masa üstünde mi neredeyse alıyorsunuz. Sonra işte next next dediğiniz zaman yükleniyor bayağı bildiğiniz gibi. Ee, operators yani operatörler işte. Buradan e, Mesela bir şöyle bir özellik var. Bunu aldığın zaman, buraya böyle sürüklediğin zaman, ha pardon, bu arada verileri de böyle sürükleyerek alacağız. Mesela golf veri setini aldım. Buraya sürükledim. Bunu da buraya sürükledim. Böyle birleştiriyorsunuz. Sonra result'a geliyorsunuz. Bunların hepsini anlatacağım ben. Yani bu şekilde oluyor işlemler. Veri setini alıyorsunuz. Buradan da operatörler kısmından da özellikleri alıyorsunuz. Yani veri seti üzerinde ne yapacaksınız? Amacınız ne? Ona göre seçip buraya geliyorsunuz. Run'a, yani şuraya bastığınız zaman da işlem sonuçlanıyor. Result'a geliyor. Yani sonuç kısmına geliyor. Size sonucu gösteriyor. Ee, bir sürü var burada. Hani bunların birçoğunu kullanacağız zaten. Göreceksiniz ilerleyen derslerde. Yok işte veri seti üzerinden bazı verileri sileceğiz. İşte bazılarının adını değiştireceğiz falan. Dur, sileyim şunları. Ee, burası da zaten anladığınız gibi hani işlem kısmı. Her şeyi alıp buraya sürükleyip bırakıyorsunuz. Ee, ve hepsinin bağlantısını yapıp çalıştırıyorsunuz. İşte dediğim gibi burada result kısmı var. Sonuç burada gözüküyor. Şu an boş bir şey yapmadık. Burası da hani mesela e, bir özellik ekledim. Şöyle. Bunu eklediğim zaman buradan bu özelliğin üzerinde işlemler yapabiliyorsunuz. Hani mesela aldım, bağlayalım. Mesela rename burada adını değiştiriyor. Büyük ihtimal bu veri setindeki bazı özelliklerin adını değiştiriyoruz. Adından, yani şu rename demesinden anlayabiliyorum. Yani eski adı neymiş? İşte atıyorum ya adını ne bileyim. Ad diyeyim. Yeni adı ne olsun? Ad iki olsun gibi. Tabi bu old name, ad denen şeyin burada olması lazım. Şu an bilmiyorum da. Bu şekilde bu operatör özellikler üzerinde bazı şeyler yapabiliyorsunuz burada. Ee, bazı şunu da söyleyeyim. Şuradan aratarak da bulabiliyorsunuz veri setini ya da işte hangi özelliği arıyorsanız buradan aratarak da bulabilirsiniz. Özelliği buradan aratarak da bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar yeterli. Bir de şunu söyleyeyim size ilk baştan. Şu Learn'den açıyorduk ya. Ben her bir dersi teker teker yapmayacağım ve e, çünkü şöyle söyleyeyim, bazı derslerde de bazı kısımları atlayacağım. Çünkü bizim amacımız bu e, program nasıl kullanılıyor, neler yapılabiliyor bunu anlayacağız. Bazen veri madenciliği konularına falan giriyor. Değişik değişik. Hani e, kafanız karışmasın, şu an konumuz o değil diye bazı yerlere atlayacağım. E, bir sonraki videoda da nasıl kuracağımızı, indireceğimizi göstereceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.